Dünyanın en kutsal mesleklerinden biri olan öğretmenlik, sevgi, emek, sabır, fedakarlık ve hoşgörü ile yürütebilecek bir görevdir. Öğretmenlik, bilgisiyle öğreten, yarınlarımız olan gençliğimizi geleceğe hazırlayan bir mesleğin ünvanıdır. Her öğretmen geleceğimiz için bir umut ışığıdır. Değerli öğretmenlerimiz, sizler aydınlığın simgesi, toplumun bütün kesimlerine yol gösteren birer öndersiniz. Bireylerin yetişmesinde büyük rol üstlenen ve bizleri geleceğe hazırlayan, fedakarca çalışan vatan sevdalısı kahramanlarımızsınız. Bir ulusun çağdaş ülkeler düzeyine erişebilmesinde, ülkelerin kalkınmasında eşsiz bir yere sahip olan siz öğretmenlerimizsiniz. Kıymetli öğretmenlerimiz, siz geleceğimizin teminatı çocuklarımızı ve gençlerimizi çağımızın gereklerine ve ihtiyaçlarına göre milli ve manevi değerlerimizi benimseyerek özümsemiş bir şekilde yetiştiren kutlu görevin yılmaz temsilcilerisiniz. Yurdumuzun her köşesinde fedakarca çalışan, en zorlu şartlarda dahi mesleklerini sevgiyle icra eden öğretmenlerimiz her türlü övgü ve takdire layıktır. Bu duygularla minnet ve şükran duyduğumuz başta baş öğretmenimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve tüm şehit öğretmenlerimiz olmak üzere ebediyete intikal etmiş tüm öğretmenlerimizi rahmet ve saygıyla anıyor, geleceğimizin mimarı tüm öğretmenlerimizin 24 Kasım Öğretmenler Günü'nü kutluyor, emekli öğretmenlerimizin de sağlıklı, huzurlu ve mutlu bir emeklilik geçirmelerini diliyoruz. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Gelecek gençlerin, gençler ise öğretmenlerin eseridir.